Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu dersimizde beşer ritmik saymaları işleyeceğiz. Haydi başlayalım. Lütfen benden sonra tekrar et güzel arkadaşım. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Haydi bir daha sayalım. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Şimdi de kırmızı kalemimi alıyorum. Lütfen benden sonra tekrar et. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Hadi tekrar edelim. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Aferin sevgili arkadaşım. Şimdi de sarı kalemimi aldım. Haydi benden sonra tekrar et. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Haydi tekrar edelim. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Şimdi sıradaki rengimiz yeşil. Yeşil kalemimizle devam edelim. Haydi tekrar et benimle. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Haydi tekrar edelim. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Harikasın. Tebrik ediyorum seni. Şimdi mavi kalemimi aldım sevgili arkadaşım. Haydi benimle tekrar et. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Haydi tekrar edelim bir daha. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Tebrik ederim sevgili arkadaşım. Çok güzel öğreniyorsun. Hoşça kal.